Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sürtünme kuvveti ile ilgili uygulamalar yapacağız. İlk sorumuzla başlayalım. Durmakta olan özdeş X, Y, Z cisimlerine yatay düzlem üzerinde sırasıyla F, 2F ve 3F büyüklüğünde kuvvetler etki ediyor. Cisimler bu kuvvetlerin etkisinde hareket etmediğine göre cisimlerde hareket yok. Sürtünme kuvvetlerinin büyüklüklerini sıralayın diyor arkadaşlar kısaca. Burada gelin bakalım bir sıralama yapalım. Cisimler şu kuvvetler etki etmesine rağmen hareket etmiyorsa burada etki eden kuvvet sürtünme kuvvetine eşittir. O zaman bunun 3F olacak. F3 üzerinden gidecek olursak 3F'de o zaman sürtünme kuvveti de neye eşit olacak? 3F'e eşit olacak. Tamam. O zaman en büyük sürtünme kuvveti FZ'de var. En küçük sürtünme kuvveti en küçük kuvvete karşılık gelecektir. O zaman Fx'te olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Fx. Arada ne kalıyor? Fy kalıyor. Bunun da sürtünme kuvvetinin 2F olduğunu söyleyebiliriz. Bir sonraki soru, yatay bir zemin üzerinde V hızıyla harekete başlatılan KLM cisimlerinden K'ya hareket yönünde, L'ye hareket yönüne zıt yönde ve de M'ye herhangi bir kuvvet uygulamadan cisimler gözlemleniyor. KLM cisimleri şekilde görülen hareket yönünde yavaşladığına göre diyor. Her ikisi de yavaşlıyor, her üçü de yavaşlıyor. Hangi cisimler üzerinde kesinlikle sürtünme kuvveti vardır diyor. Gelin bakalım. Şimdi hareket yönü sağ taraf, kuvvet de sağ tarafa etki ediyor. Sürtünme kuvveti olmasaydı ne olurdu bu cisim? Sağ tarafa doğru hızlanırdı. Ama cisim yavaşlıyor diyor. Hareket yönünde yavaşlıyor diyor. O zaman burada kesinlikle sürtünme kuvveti vardır diyebiliriz. Diğer cisme bakalım. Hareket yönüm sağ taraf, kuvvet sol tarafa etki ediyor ve bu tarafa doğru yavaşlıyor. Doğal sürtünme kuvveti olsa da olmasa da bu cisim yavaşlayacak. Neden? Çünkü harekete zıt yönde bir F kuvveti var zaten. Burada ben kesinlik bulamam. Olabilirlik sorsaydı evet olabilirdi ama kesinlik sorduğu için ben bunu ne yapamam arkadaşlar? Alamam. Bir sonrakine bakalım M'ye. Hareket yönü ne taraf? Sağ taraf. Cisme etki eden kuvvet var mı? Yok. Daha doğrusu bir F kuvveti yok. Sıfır. Ama bu cisim sol tarafa doğru, daha doğrusu sağ tarafa doğru tahtaya göre bu tarafa doğru yavaşlıyorsa eğer zıt yönde ne olması lazım? Bir sürtünme kuvvetinin olması lazım. Zıt yönde sürtünme kuvveti olacak ki cisim hareket yönünde yavaşlasın. Bu durumda burada da kesinlikle sürtünme kuvveti vardır diyebiliriz. Cevabımız K ve M olacaktır arkadaşlar.
Sürtünme kuvveti ile ilgili sözel bir soru. Sürtünme kuvveti ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Hareket halindeki cisimlere etkiyen sürtünme kuvvetine kinetik sürtünme kuvveti denir. Hatırlayın, hareketli ise kinetikti, durgunsa statikti. O zaman bu doğru. Yüzeye paralel dış kuvvet etki ettiği halde harekete başlamayan cisimlere etki eden sürtünme kuvvetine statik sürtünme kuvveti diyoruz. Hareket yoksa harekete başlamayan diyor. O zaman statik etki eder demiştik. Bu da doğru. Bir sistem için kinetik sürtünme kuvvetinin büyüklüğü statik sürtünme kuvvetinin büyüklüğünden fazladır diyor. Hayır arkadaşlar. En kötü ihtimalle eşit olur. Ama statik sürtünme kinetik sürtünmeden daima ne olacaktır? Büyük olacaktır. Bu yalan söylüyor. Cevabımız 1 ve 2 olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, yukarıdaki olayların hangileri sürtünme olmayan ortamlarda amacına uygun olarak gerçekleşemez? Tekrar okuyalım, iyi anlayalım. Yukarıdaki olayların hangilerinde sürtünme olmayan ortamlarda amacına uygun olarak gerçekleşemez diyor. Hareket halindeki arabanın fren yaparak durması arkadaşlar. Bu ortamda sürtünme var. Fren yapıyorum. Balatalar tekere sürtüyor. Tekerin içindeki aksama sürtüyor. Bu amacına uygun olarak gerçekleşiyor zaman bu benim için alınacak bir önerge değil. Hangisi gerçekleşmez diyor. Paraşüt ile güvenli biçimde yere inme. Bir sürtünme olması lazım ki ben paraşüt ile kolayca ve güvenli bir şekilde yere inebileyim. O zaman birdeki mantıkla aynı bir durum burada da söz konusu. Duran otomobilin yatay düzlemde harekete geçmesi. Duran otomobilin harekete geçirebilmem için sürtünmenin daha az olması lazım ki kolay hareket etsin. Bu amacı doğrultusunda gerçekleşmiyor arkadaşlar. Yani 3'ü alabilirim. Cevabım C şıkkı olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki soruya bakalım. Özellikleri değişebilen yatay zemin üzerinde bir cisim dışarıdan uygulanan kuvvete bağlı olarak hareketin hız zaman grafiğine bağlı hali verilmiş. Buna göre 1, 2, 3 aralıklarından hangilerinde kesinlikle sürtünme kuvveti vardır diyor. Hemen grafiği yorumlayalım arkadaşlar. Yukarıda uygulanan kuvveti görüyoruz. Aşağıda hızı görüyoruz. Burada bir F kuvveti uygulanmış. Burada benim uygulanan dışarıdan kuvvetim sürtünme kuvvetime? Hayır. Peki bu cisim bu aralıkta ne yapmış? Hızlanmış mı? Hızlanmış. Doğal. Aynı yönde kuvvet uyguluyorsam bu cisim hızlanacaktır. O zaman 1 için arkadaşlar yorum yapamayız. 1'i eledik. 2'ye bakalım. 2'de Hızım sabit ama hala kuvvet uyguluyorum. Yani ben bu tarafa doğru kuvvet uygularken hızım artması gerekir ama ne yapmış? Sabit kalmış. Sebebi ne? Aynı büyüklükte ve zıt yönde bir sürtünme kuvveti var çünkü. Bu hızı sabit tutmuş. O zaman 2'de kesinlikle sürtünme kuvveti var. Yalnız 3'ü de eledim. Cevap B ve E seçenekleri olabilir. Devam ediyorum. Burada uygulanan kuvvet devam ediyor. Aynı yönde bakın kuvvet birinci bölgede. Ama cismin hızı ne yapıyor? Azalıyor. Şuradaki ikinci aralıktan daha fazla bir sürtünme kuvvetinin burada varlığından bahsedebiliriz arkadaşlar. O zaman 3'te de sürtünme kuvveti var. 2'yi yani B'yi elemiş olduk. Cevabımız E şıkkı geldi arkadaşlar. Bu derste sürtünme kuvvetleri ile ilgili uygulamalar yaptık. Bir sonraki derste görüşmek üzere.